Ben takıntılıyım. Adam olana çok bile.
Bunu aldım artık ya.
Bilmiyorum. Sormayın.
Ajandama ne yapıştı?
Kalemle saçımı topladım az önce. Fizik sevgisi var şu an için. 4 dereceyi yüzüme yemem lazım. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Sadece AYT fizik çalışacağım. Çünkü başka bir şey çalışasım yok. Ben de dedim ki zorlamayayım. Aslında AYT fiziği zorlamış oluyorum ama. Neyse yani bugün sadece AYT fizik. 11. sınıf elektrik manyetizmayı tamamen bitirmeyi düşünüyorum. Bir de bundan çözeceğim. Birazcık çok. Burada 60 sayfa şeyi var. Testi var. Hepsini bitiremeyebilirim. Ama konu kısmını tamamen bitireceğim. Umarım. Sadece AYT fizik günü. Hayırlı olsun. Bu kadar. Bir anda bir üşüme geldi. O yüzden bunu birazcık kullanacağım. 1 saat 50 dakika ne yaptım? Burası ve burası. Elektriğin ilk kısmındaki şeylerim eksik değildi. İşte elektriksel kuvvet falan. Orayı geçtim. Paralel levhalardan başladım. Onu bitirdim. Manyetizmada da şeye kadar geldim. Yüklü taneciklere etki eden kuvvete kadar geldim. Yani bayağı ilerledim 2 saatte. Hızlı olduğunu düşünenler olacaktır. Evet, 2x'te izliyorum. Çünkü zaten konuyu sıfırdan öğrenmiyorum. Temelim var. Yani bildiğim şeyleri unutmamak için tekrar izliyorum gibi düşünün. O yüzden hızlı izliyorum. Şimdi bir mola vereceğim. Moladan sonra manyetizmanın son kısmına kadar gelmeyi düşünüyorum. Tam bitirmeden teste geçeceğim falan. Neyse bu kadar. Şimdi ben mola yapacağım. Bir video sayısını söyleyeyim. Toplamda 18 video var izlemem gereken. Yani elektrik manyetizmanın tamamını bitirmem için. Ben şu an 9 video izledim. Yani yarısını bitirdim. 2 saatte. 2 saatte diğer kısım sürse 4 saat. Biraz da test çözsem bir 6-7 saat yapmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Yemek yiyip geldim. Size bir şey göstereceğim. Ben bunu senenin başında büyük bir kağıda yazıp duvarıma asmıştım. Ama Defterde olursa daha iyi olacağına karar verdim. Bu ne? Şimdi size onu anlatayım. Bakın böyle her dersin konularını böyle yazdım. Yanındaki sayfada boş bıraktım. Belki ek bir şeyler yazarım diye. Buradaki tüm konular yazıyor. Şu an AYT fizikte böyle bir durumdayım. Manyetizma da bitecek. Bu da üstünü çizeceğim. Size şey göstereyim. AYT kimyayı göstereyim. O çünkü beni böyle motive ediyor. Bakın AYT kimyanın organik hariç bitmesi. AYT matematikte az ilerledim. Ama şöyle yani çoğusunu zaten biliyorum. Sadece integrali biraz unuttum. Yani integral dışı benim AYT matematikte çok eksiğim yok. Ama yine de çalışacağım yani. Sadece AYT fiziği unutmamak adına AYT fizikten başladım. Böyle size fikir olsun. Belki sizi de motive eder. Ben burada konuyu bitirip üzerine çizmeyi çok seviyorum. O yüzden size de söyleyeyim dedim. Bu kadar. Şimdi size izlediğim videoları göstereceğim. Bu videodan başladım. 47'den. Bunları izledim hep. İzledim. Bunu da bitirdim bu arada. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bunu atlayacağım. Çünkü zaten kendim soru çözmek istiyorum. Ve 3, 4, 5 videom kaldı. Ama önce test çözmek istiyorum. Bilmiyorum. Kararım değişebilir. Bakacağız.
Size notlarımı göstereceğim çünkü çok tatlı oldu. Böyle stickerler yapıştırdım. Ya ben böyle süslemeyi seviyorum. Gereksiz ama bilmiyorum. Şimdi benim bunları okuyasım gelir. O yüzden güzel bir yöntem oldu bence. Ben bu kitaba başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Çünkü soruları çok güzel gözüküyor. Ama çok test var. Hepsini çözebilir miyim bilmiyorum. Bir başlayalım. Çözebildiğim kadar çözeyim.
Çözemedim. Başlamadım. Henüz. Bir markete falan gittim. Çünkü bunu aldım. Dışarıda böyle 4 dereceyi yüzüme yemem lazımdı. O yüzden bunu aldım. Şimdi size bununla alakalı bir şey diyeceğim. Hatırlayan var mı bilmiyorum ama biz küçükken, ben 2006'lıyım. 2006'lılar küçükken böyle paketi siyah, siyahımsı diye hatırlıyorum. Aklımda öyle kalmış. Böyle yaprak şeklinde böyle kafaya dikmeli bir cips vardı. Yani markasını falan hiçbir şeyini hatırlamıyorum. O cipsi ben çok seviyordum, tamam mı? Ama böyle küçüklüğümden beri o tadı bir yerde bulamıyordum. Bu tat aynısı. Sadece şekli değişik. Bu yaprak şeklinde değil. Belki bu markadır. Şekli değişmiştir. Bilmiyorum. Ama tadı aynısı ve çok seviyorum.
Böyle de gereksiz bir bilgiydi. Burada bana bir yorum gelmiş. Neden bu kadar uyuşuksun diye. Ben uyuşuk değilim. Bu benim enerjik halim. Ya bazen uyuşuk olabiliyorum ama benim konuşma şeyim böyle. Bilmiyorum, ben genel olarak böyleyim. Böyleyim. Bilmiyorum. Ben kendime uyuşuk gelmiyorum ama size geliyor olabilir. Bilmiyorum. Şu an biraz uyuşuk konuştum, onu kabul edin. Şimdi ben gidiyorum. Bir şey diyeceğim. Ben bu kitaba bayıldım. Ben vallahi bu kadarını beklemiyordum. Bu kitabın da Egzersiz bu arada. Egzersiz yayınları. Bundan şimdi 6 test çözdüm ve şey yaptım. Böyle paralel levhadan bir test, kondansatörden bir test. Her konudan birer test çözdüm. İndüksiyonun sonuna kadar ve çok güzel. Bayıldım. Bakın size biraz sorularını göstereyim. Çok güzel. Sorulara bakar mısınız? Çok güzel. Yani gerçekten günüm güzelleşti. Çünkü ben diyordum ki bu sene güzel bir AYT kitabı bulabilecek miyim? Ve buldum. Bu arada bu kitabı alacaksanız veya başka bir kitap alacaksanız bu kodu kullanarak işlerden %5 indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Benim şimdi 4 videom kaldı. Aslında onları izlemem lazım ama bunu çözmek istiyorum. Çünkü bilmiyorum, eğlenceli geldi bana. Alakasız. Fizik sevgisi var şu an içimde. Bu kitap sağ olsun. Bu arada gitmeden söyleyeyim, 4 saat oldu. 4 saatte de ne yaptıklarımı söyleyeceğim size. 14 video. Elektrik ve manyetizma. 14 video. Bir de 6 test. Şimdi ben 4 videomu izlemeye gidiyorum. Yarına kalmasın. Testi olmadı, yarın çözerim. Bilmiyorum. Belki testi de bugün çözerim. Bilmiyorum. Sormayın. Yanlış yazmışım bu arada. 5 videom kalmış. Ama 5 videolar çok uzun değil galiba. 2,5 saatlik bir video var. 2x alsam 1 saat 15 dakika. Okey. Gayet okey. Ben şimdi videolarımı izlemeye gidiyorum.
5 saat oldu. 5 saat iyi. Bakın ajandama ne yapıştırdım. Çok tatlı. Şimdi ben tüm videoları bitirdim. Ben elektrik manyetizmayı artık kaçıncı defa bitiriyorum sayamadım. Yani gerçekten 12. sınıfta kaç kere bitirdim? Bir 3-4 kere bitirdim herhalde. Çok bunaldım artık ya. Her şeyi bilerek mezuna bırakmanın en zor yanı. Tek zor yanı. Tek zor yanı mı düşüneyim. Aile evi de zor. Ama o herkese zor. O zaman tek zor yanı. <laughs> Şimdi 5 saat oldu ya. Ben bir diyorum ki birazcık mola vereyim. Sonra son izlediğim alternatif akım testlerini de çözeceğim. Bundan. Yeni favori kitabımdan. Ve sonra da bir 6 saatle kapatırım diye düşünüyorum. Geç başlamama rağmen 3 gibi başladım derse sanırım ya da 2.30'da. Ona rağmen çok iyi gittiğimi düşünüyorum. Saat 11 yani 3'te başladım diyelim. 8 saatte 5 saat iyi ya. 8 saatte 5 saat iyi. Neyse şimdi ben mola vereceğim.
Tokamı bulmaya üşendim. Saçımı bununla toplamayı deneyeceğim. Ortaokulda çok iyi yapıyordum. Aşırı iyi yapıyordum. O yüzden bakalım unutmuş muyum? Yaptım. Kötü oldu ama tuttu. Kalemle saçımı topladım az önce.
Bitti. 6 saat. Adam olana çok bile. Bu kadar yeterli. Aslında böyle bir yarım saat daha devam edebilirim. O enerjiyi buluyorum kendimde ama ben takıntılıyım. Bu çalışma saatlerini küsürlü bırakmayı hiç sevmem. Bakın hatta 6 saate tamamlanmıyordu. Bir test daha çözdüm. Bakın göstereceğim size. Bakın son maddeye bakar mısınız? Bir test daha ekledim. Çünkü tam 6 saat yapmak istiyordum. Böyleyim. Yapacak bir şey yok. 6 saatte bırakıyorum. Şimdi şöyle.
Ben bu konuyu sevdiğim için genel olarak güzel bir gündü benim için. Sıkılmadım. Ama mesela 6 saat organik kimya çalış deseniz ben 2 saat bile çalışamam. Yani çünkü nefret ediyorum. Organik kimyadan nefret ediyorum. Tüm gün çalışacağınız ders eğer sevdiğiniz bir konuysa verimli olabiliyor bence. Ama sevmediğiniz bir konuysa asla tavsiye etmem. Bunalırsınız. Sonraki gün ders yapamazsınız. Sonra dersiniz ki Zümra senin yüzünden bir ders çalıştım ve hayattan nefret ediyorum artık dersiniz. Ben sorumluluk kabul etmiyorum. Sevdiğiniz derse çalışabilirsiniz. Ona izin veriyorum. Bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bu kadar. Kapatıyorum. Ben video kapanışı yapamıyorum. Abone ol, beğen. Bay bay. Bu kadar. Başka ne diyebilirim? Başka ne denir? Bana kapanış şeyi önerin. Ben sonraki videoda seçeyim bir tanesini, onu söyleyeyim.